Evet arkadaşlar, bugün dört Ocak Perşembe. Herkese selam. Arkadaşlar bugün bir de gittik pazardan yeşillik çıkıntılarını topladık geldik tavuklara. Yine bakın görüyorsunuz bugün yine ziyafet var tavuklarımıza. Bu sefer rengarenk yeşillikler. Sırf lahana değil. Bakın her çeşit şey var. Pırasa da var. Her şey var. Şimdi böyle güzelce doğrayacak eşim. Ondan sonra güzelce temizleyeceğiz ve yedireceğiz. Gayet sağlıklı oluyorlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bak bak bak. Allah. Çok şahane oldu ya. Bu sefer güzel güzel nevale topladık. Bir çuval nevale topladık arkadaşlar. Bunu hepsini tabi bugün vermeyeceğiz de. Parça parça. Birazını bu kadarını bugün veririz. Birazını yarın veririz. Öbür gün veririz. Gayet güzel. Aha düştü. Düştü düştü düştü.
Alırım.
Toplayalım onları da. Şimdi burada neler vardı?
Burada lahana var.
Lahana var.
Karnabahar var. Ondan sonra şey neydi?
Eh, pırasa var.
Pırasa var. Ondan sonra brokoli kökü var. Yaprakları. Ondan sonra ıspanak var. Maydanoz var. Turp yaprakları var.
Oh oh oh. Tamam.
Ama vatandaşlar bizi bekliyor. Bir bak. Oraya
Arkadaşlar şuraya bakın ya. Ya tel örgünü asker gibi, tel örgünün önüne asker gibi diziliyorlar. Öyle nöbet tutuyorlar, bizi bekliyorlar ya. Kokusunu mu alıyorlar nedir? Vallahi billahi.
Onlar bizi bekliyor.
Şöyle doğrayı ver. Bir de ben şöyle şuradan geçeyim. Bir dakika. Bir de arkadaşlar şöyle ben şurada şey aldıydım onlara ya. Şöyle. Torbadan. Arkadaşlar bugün bir şey söylediler bana. Tavuklar muzu da çok severmiş. Muz da verin dediler. iki üç tane muz doğrayacağım bakalım içine. Şöyle aldım.
Bence direkt ver onu.
Çürüklerinden. <laughs> Çürük derken yani ezilmiş biraz da.
Direkt
Gerçi sağlam. Doğru onları da içine.
direkt ver, direkt. Bekliyorlar. Onu öyle ver onlara. Öyle atıver önüne.
Öyle mi atalım?
At, öyle at. Bekliyorlar. Şimdi bunu bekleyene kadar.
E kabuklarını doğru o zaman.
Kabuklarını, evet kabuklarını doğrayayım ben, kabuklarını alayım. Sen bunları öyle ver ona. Ben vereyim mi? Bekle ben vereyim. Sen veriyorum ben de.
Dur vereceğiz vereceğiz.
Kötü olmuş ama. Bunu atıyorum.
Niye?
Bu çok kötü olmuş. Verme. Ben kötüsünü vermiyorum.
Ya ver.
Kabuklarını veriyorum zaten.
Ha şunu da.
Kabuklarını da doğra.
E doğruyorum ben zaten normalde de Mehmet Eren'e yedirdiğimde.
He. He. Gel bakalım bir onlara bir verelim de yesinler. Ya. Vallahi arkadaşlar bir tripod, bir kamera şeyi alamadık kendimize. Elimizde böyle gezdire gezdire bir hal olduk. Tabağın içine mi verseydik? E yerde çamur olur. Ver atma. Ver bana. Sen bana kapıyı açıver. Kapıyı aç da. Orada verim yesinler, gagalasınlar biraz. Gelin, gelin. Gelin bakalım arkadaşlar, gelin. Gelin, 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 gelin. Koş, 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 koş. Bakın ayağım yürümeme izin vermiyorlar ya. Bir yürüyün. Yürü. Yürü, koş, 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 koş. Koş. Oha. Vallahi daldılar hepsi birden ya. Meyve de yediler ya. Vallahi bugün meyve meyve şeylerini de kapattık. Muz da verdik. Ha maşallah. Vallahi şimdi gidelim bir onların salatalarını da hazırlayalım. Bir şöyle kümese de bir göz gezdirelim. Bakalım daha yumurtaları da toplamadık arkadaşlar. Sabah temizledim. Daha yumurtalarını toplamadım. Yumurtalarını da şöyle bakalım. Oo, burada da var dolu. Dolu. Oo, burada bayağı birikmiş. Buralarda da var. Çok güzel. Bütün gözleri yumurtlamışlar arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Bakın bakın. Arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Maşallah, subhanallah. Çift sarılı bu kesin. Kesin çift sarılı. Ben şimdi gideyim. Birazdan yumurta da toplarım. Zaten yumurta siparişimiz var arkadaşlar. Onları da satacağız. Hep rezervli yumurtalarımız. Daha yumurtlamadan önce satışını gerçekleştiriyorum yumurtaların. Siparişleri hazır, gideceği yerler hazır yumurtaların. Dün de verdik bir otuz tane. Günlük zaten e, yaklaşık yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş civarı yumurta çıkıyor. Evet, gelin bakalım şimdi. Doğramış eşim, görüyorsunuz. Karışık rengarenk bir yeşillik salatası. Fıstık gibi bir ziyafetlere hazırlar. Evet.
Hadi yürü yürü yürü. Kış kış kış. Yürüyün, yürüyün. Hadi yürüyün.
Gidemiyorum ki, gidemiyorum ki. Gideceğim de gidemiyorum.
Yürüyün.
Gidemiyorum de gideceğim, gidemiyorum.
Yürüyün. Yürüyün.
Atayım mı? Dur, tabağımda.
Yok, kenara koyuver öyle yesinler.
Dur, bununla veremem. Biraz da öbürküne. Hadi bakalım. Dur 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 anne. Dur bekle. Bekle vereceğim ben. Baba. Afiyet olsun tavuklar. Horoz bana yine cins cins bakıyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Niye şimdi yeşillik verin demek istediğimi anlıyor musunuz? Nasıl yiyorlar? Yazıktır, günahtır ya. Hep yem yem kuru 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 olmaz yani, eşelenmeyle yok. Solucan bulsun yesin, yok bilmem ne. Ara bunları da yemeleri gerekiyor bunların.
Ay, hadi orada var.
Hem daha sağlıklı oluyorlar hem yumurtaları daha güzel oluyor arkadaşlar. Bakın gayet güzeller değil mi? Arkadaşlar vallahi dediğim gibi işte durum bu. Görün istiyorum. Bir de şimdi sizlerle bir yumurta toplayalım birazdan. Evet arkadaşlar bakın. Nasıl yiyorlar ya. Şöyle. Şşt, sakin olun, kavga etmeyin. Hepinize yetecek kadar var. Ha. Evet. Şimdi bir de yumurtalarımızı toplayalım arkadaşlar. Gelin bakalım bir. Kaç tane çıkmış bir bakalım. Bugünkü hasılat nedir? Gelin bakalım bir. Bir tanesi daha oturmuş. Demin yoktu vallahi o. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar yumurtalarımın boyları orta boy, birazcık küçük ama biraz da büyüyor, ya yeni yeni büyüyorlar. Ama görüyorsunuz bütün yumurtalarım tertemiz, hiçbir tane pislik yok. üç, dört, beş, altı etti. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şu kızımız da orada follukta yatıyor. Onun altında da var da daha onu alamam şu anda. Yeni yumurtaya oturmuş o. O da yumurtlayacak. yirmi bir. üç dört tane de orada var. yirmi beş. Yani bugün tam kapasite arkadaşlar. yirmi beşte yirmi beş. Gayet iyi. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Daha nice güzel videolar sizler için gelecek arkadaşlar. Çekiyorum. Hazırlıyorum. Allah'a emanet olun.